Sevgili Rüveyda bugün bize yoğurt kovasıyla geldi. <laughs> Evet, stüdyoya yoğurt kovalarını getirdi. Niye getirdi? Düzenleyici yapacak. Yoğurt kovalarından organizerler yapacak sizler için, bizler için. Evet sevgili Rüveyda, e, kovalarla gelmek beni doğrusu şaşırttı.
Bu kovalardan ya, öyle tabii, onu evde yapabilirler ama bu kovalardan o kadar renkli, o kadar pratik dönüşümler oluyor ki aslında akıl hayal.
<laughs> Hani yoğurt mu mayalayacak acaba dedim. Ama sen yapıyorsan inanırım. <laughs> Sen yapıyorsan inanıyorum.
Teşekkür ediyorum. Bu haftada yine
Rüveyda, şimdi organize dediniz diye aklıma ne geldi? Ben hep çöp kutusu istiyordum ya, ne olur bir tane çöp kutusu yap bana diye bir şey.
kesinlikle hocam. İsterseniz haftaya bir çöp kutusu, kutusu çalışması yapalım. Yine yoğurt kovasından olsun.
Süper olur. Tamam.
Güzel bir çöp kutusu tasarlayalım,
Olur.
Hatta bende eski kotlar var.
yapalım.
Onlardan mı getireyim sana? Ondan da olur mu?
Olabilir. Ben atık malzemelerin hiçbirine hayır demem vallahi.
Ne diyorsun? Oo, süper.
Ben saklarım ve değerlendiririm. Amacımız da bu zaten, atık malzemeleri değerlendirmek ve hepimizin evinde hemen hemen bulunan, hemen hemen değil eminim herkes yoğurt muhakkak tüketiyordur ve bu kovaları atmamanızı rica ediyorum.
<laughs> Doğru.
Çünkü inanılmaz derecede kolay, pratik ve çok şık şeyler elde edebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Bir de el emeğiniz olunca harika bir sonuç ortaya çıkıyor. Örnek olsun diye ben mesela bir tane size getirdim. Bu da bir yoğurt kovası. üç kiloluk bir yoğurt kovası formunda bu. Biraz daha küçük formda istediğim için ağzını, ağız kısmını kestim. Hatta sapı kendi sapı değil de kendi sapı buradaydı. Bana biraz daha küçük geldiği için ben sevmediğim için küçük saplıları, yani sepette biraz daha yüksek e, formda sapları seviyorum. O yüzden yine ağız kısmından bir bir buçuk santim kadar kesip yine kumaşla kapladım ve şöyle bir sepet elde ettim. Bunu isterseniz banyolarınızda, isterseniz mutfağınızda ekmeklik olarak, isterseniz de odalarınızda bir organizer olarak kullanabilirsiniz. Ama şu an bugün bizim çalışacağımız formdaki e, yoğurt kovası biraz daha büyük, e, dört kiloluk bir kovaya tekabül ediyor. Bunda hiçbir kesme işlemi yapmadan, yani bu biraz daha uğraştırıyorsa bu neredeyse hiç uğraştırmıyor. Öyle bir çalışma yapacağız. Burada gördüğünüz gibi yine dil çubuklarım var. Bu ikisi birleşince ortaya harika, çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz bir organizer çıkacak ortaya. İsterseniz hemen başlayalım. Başlarken de ben zaten malzemeleri size söyleyeceğim tekrardan. Dediğim gibi burada dört kiloluk bir yoğurt kabı var ve bunu beyaz görüyorsunuz şu anda. Çünkü bunu beyaza boyadım. Ama sizin elinizde beyaz boya yoksa ya bunu bir A dört kağıdıyla ya da herhangi beyaz bir kağıtla birlikte bunu yapıştırabilirsiniz. Hiç hava almayacak bir şekilde, muntazam olabilecek şekilde yapıştırın.
Ya da e, yine tinerle ya da bulaşık süngeriyle, teliyle sürterek o boyalarını, yazılarını yok edebilirsiniz. Peki bu bizim için niye önemli onu da söyleyeyim. Bu çok önemli bir püf nokta. Şimdi kovanın formu biraz daha dardan yukarıya doğru biraz daha genişlediği için çubukları dizdiğimiz zaman haliyle hiçbiri dümdüz bir şekilde kalmayacak. Yavaşça araları yukarıdan açılmaya başlayacak ve aralarından yazılar ve renkler görünecek. Bu da çok çirkin bir görüntü ortaya çıkaracak. Bunu da istemeyiz elbet. O yüzden ben bu şekilde boyadım. Siz hangi yolu tercih ediyorsanız efendim?
O akrilik boya mı? Akrilik boyayla mı boyadı?
Tabii zaten genelde ben akrilik boya kullanıyorum. Her yüze e, tutundukları kolay oldu, e, tutunmaları kolay olduğu için akrilikle boyadım. Şimdi isterseniz başlayalım. Şimdi önce dil çubuğumu, silikonumu iyice ısıttım. Dil çubuğumu şöyle silikonluyorum ama şurada bir püf nokta daha var. Dil çubuğun tam kenarından silikonlamayın. Bastırdığımız zaman kenarlardan çıkmasın. Ve dümdüz olacak bir şekilde arkadaşlar bunu yapıştırmaya özen gösterin. Çizgilerini e, önemsiyoruz bu konuda. Eğer yamuk yapıştırırsanız hepsi baştan aşağı yamuk gider. O yüzden dümdüz yapıştırdığınıza emin olun. Bunun alt kısmına giriyor. Bakın gördüğünüz gibi tam bu dil çubuğun boyu dört kiloluk yoğurt kovasına eşit bir şekilde geliyor. üç kiloluk olsaydı şu demin gösterdiğim gibi biraz daha kesmek zorunda kalacaktık dil çubuğunu ki burada görüyorsunuz zaten dip kısmı e, yuvarlak değil, kesmişim ben onları biraz daha kısalttım. Şimdi sırayla birbirlerine sıkıştırıcı, e, sıkıştırarak yapıştırmaya başladık. Bu şekilde bütün yoğurt kovasını kaplayacağız. O kadar kolay ki bu şekilde bütün işe yaramayan plastik kutularınızı, hatta çöpe atmaya niyetlendiğiniz kutuları bu şekilde dil çubuklarıyla süsleyebilirsiniz. Bir de bunların arkadaşlar inceleri var. Dondurma çubuğu formunda biraz daha. Onlarla da yapabilirsiniz. Ama ben e, büyük objelere büyük dil çubuklarını daha çok yakıştırıyorum. Küçük olsaydı kullanacağım kutu belki küçüğünü kullanırdım. Büyük bence daha otantik.
Dil çubuklarını nereden temin ediyoruz?
Bunu hocam bunu bütün hobi marketlerden,
Hani benim bildiğim eczanelerde falan olur ama.
şimdi eczanelerde olur, hobi marketlerde artık bunlarla ilgili çok güzel şeyler yaptıkları için kırtasiyelerde
Yani bu tıp alanından çıktı artık e, e, sanatsal bölüme mi geçti dil çubukları?
öyle, aynen öyle. <laughs> O yüzden e, sizin de eşiniz bir tıpçı olduğu için
Evet, ben şimdi şaşırdım. <laughs> Bu dil çubuklarını, evet, evet.
Siz evde görmüşsünüz ama şimdi yoğurt kovasında görüyorsunuz, şaşırdınız haliyle.
Ya şöyle, ben bu e, hobi türü işler yapabilen hanımefendileri çok çok önemsiyorum. Niye? İşte bakın, milletin belki de e, hiç aklına gelmeyen bir şeyden nefis oldu.
Evet, evet, evet.
Onu dıştan da boyayabiliriz değil mi Rüveyda Hanım?
Tabii bunu e, istediğiniz renge boyayabilirsiniz.
Cila da yapabiliriz belki.
Ben genelde cila atıyordum ama bugün sade bırakmak istedim.
Ha, yani
Biraz daha açık formda olsun diye. Bir de programımız belki daha e, uzun süreli olsaydı
süper.
Hani böyle daha doğal kalsın diye
cilayı da gösterirdim.
Evet.
düşündün herhalde.
Ama cila da şey, çok
Değil mi? Cilada daha
Doğal tutar.
doğal gösteriyor o da.
ya pırıl pırıl olur, doğru.
Çok güzel oluyor.
Hafif böyle e, krem gibi olur, nefis olur.
Doğru.
Hafif eskimiş havası vermek için de ama çok hoş oluyor, evet.
Hmm. O doğru.
Bakın dediğim az evvel bahsettiğim olay şuydu. Şurada açıklık oluyor ya. Çünkü bu kovanın yapısında yapabileceğimiz bir şey yok. İsterseniz benim burada yaptığım gibi şöyle üzerine tekrar dil çubuklarıyla kapatıp farklı bir havada verebilirsiniz oraya. Ben burada öyle bir çalışma yaptım. Ee, isterseniz de bu şekilde zaten üzerine kumaşla bir örtü yapacağız. Onunla da kapatabilirsiniz ama ben yine böyle yapmayı tercih ediyorum. Tamamen güzel görünsün istiyorum. Arada boşluk olsun istemiyorum. Bitirdikten sonra orayı tekrar kapatacağım.
Hocam mesela alt sırayı e, yapıştırdıktan sonra boyayıp aralara koyduğunuzda başka renkte boyarsınız.
O da olur. Evet, aynen öyle.
Nasıl güzel bir şey olur.
Çok farklı. İşte
Pembe mavi
Evet.
yaratıcılıkla, evet. Yaratıcılıkla alakalı. Mesela kumaşınız pembe ağırlıklı.
Kullanacağın kumaşın içindeki
İşte onu
gibi.
renklerle, değil mi?
söylüyordum ben de. Pembe
Ha.
Değil.
ağırlıklıysa işte mesela pembeye boyanabilir aslında.
Evet.
Güzel olur. İşte
Çok çok güzel bir fikirmiş. Elinize sağlık.
bu dil çubuklarıyla harika şeyler oluyor.
Evet.
Çok pratik, çok güzel ve otantik çalışmalar elde ediyor, ediyorlar bunlarla.
Süper.
Bu şekilde bütün kovanın her tarafını yapıştırıyoruz. Evet, son e, dokunuşlarımızı yapıyoruz dil çubuklarında. Sonra kumaşımızı kaplamaya geçeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde iki çubuk daha sanırım kafi gelecek. Evet. Gördüğünüz gibi yine burada bir açıklık oluştu ama merak etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Yine üzerlerini tıpkı diğer formdaki gibi kapatacağız.
Çok güzel oldu.
Plastik kutudan başka e, camlar içinde olabilir mi Rüveyda?
Camlar için de olur da hocam, genelde cam çalışmalarında biraz daha e, zaten camlar da orijinal bir çalışmadır. Onlarda biraz daha farklı şeyler yapılıyor ama yapılır. Yapılmaz diye bir şey yok. Şimdi ne dedik? Şu aralıkları kapatalım dedik değil mi? Şu şekilde üzerine yine koyarsanız kapatırsınız. Mesela şurada da bir tane var. Orayı da kapatalım. Bakalım.
Hani böyle eskiden böyle e, özellikle ben yabancı şeylerde çok görürdüm ya da böyle babaannemin de vardı.
Ee, şey yayık, yayık süt falan da koyarlardı.
Ahşap suya giderdiler. Evet, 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 aynen.
Evet.
Evet.
Ahşap böyle bidonları olurdu onların. Evet, bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bunu da buraya yapıştırdık mı? Tamam. Şimdi geliyoruz şeye, iç kısmına. Bunun için kumaş ayarlıyoruz. Şimdi kumaşımızın ölçüsünü içine döşeyeceğimiz için fazlalık.
Kumaşlara da bayılıyorum. Hani basma, pazen.
Evet.
Ee, bu, bunlar bizim
Çok zevkli.
Bu da öyle zaten, onlardan biri.
kültürümüz aslında. Bizi yansıtıyor biliyor musun bu kumaşlar?
Bu da onlardan biri zaten.
İmkanım olsa ye- basma fabrikaları açarım böyle bir sürü bir sürü bir sürü.
<laughs> Güzel olur.
<laughs> Her yer basma.
Değil mi? İlk açılan fabrikalarımızdandır
<laughs>
Tabii.
Sümerbank'ın basma, Nazilli.
Doğru.
Değil mi fabrikamız?
Nazilli basma fabrikası.
Şimdi bu da aslında bir e, etekten, işte basma etekten falan artan kumaşlardan biri bu da
Doğru.
Hay sıhhatli, pamuklu, saf pamuklu.
aslında. Yani
Kesinlikle.
evet.
Tabii.
Evet arkadaşlar, şimdi kumaşımızı aldık. Şimdi içine örtü dikeceğiz. Örtü dikmek için de nasıl ölçü alacağız kumaşımızla? Şöyle ben tabii evde kesip de geldim haliyle şu an tam geliyor. Yine ölçülerimizi bu şekilde kovamıza göre hazırlayıp kesiyoruz. Tersinden şöyle kumaşımızı kovanın şu dış kısmından ölçüledik, aldık, kestik. Kenarlarını da ben yapıştırdım. Şu çirkin görünmesin diye kenarlarını yapıştırıyoruz arkadaşlar. İsterseniz siz dikişle yapın ki dikiş en sağlamı, yıkanmaya da gelir, tutmaya da gelir, her şeye gelir. Ama benim kullanacağım alan biraz daha böyle tozlanmasına müsaade etmeyen bir yer, daha böyle saklı bir yer olduğu için haliyle tutkalı tercih ettim ya da sıcak silikonu. Fark etmez ama dikerseniz her zaman daha sağlam olur. Şimdi kumaşımı tersten katlıyorum. Bu şekilde. Şuradan silikonlayacağım. Şu fazla taşırmayalım. Kenardan biraz yaptıktan sonra bize yeterli gelecektir. Ne yaptık? Şu şekilde silikonluyoruz. Evet. Şu şekilde kumaş elde ettik. Şimdi bunu torbaya çevirmek için de dip kısmını da silikonlayacağız. Bunun için de şöyle düzeltelim. Şöyle dipten silikonluyorum. Dediğim gibi bu silikonladığım yerleri siz elinizle dikebilirsiniz de ya da makineyle, hiç fark etmez. Bu şekilde bir torbamızı oluşturduk. Bakın şimdi bunu kovamıza geçirdiğimizde Torbamız hazır oldu. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. İstiyorum ki biraz buna dantel yapıştırayım. Şimdi e, muhakkak evimizde herkesin eskimiş dantelleri, güpürleri vardır. Benim evimde çok var mesela. Değerlendirmek adına ya da şöyle kenarda duruyorsa belki de birisine vermeyi düşünüyorsunuzdur. Ama vermeden ya da atmadan önce ya da kenarda duracağını, duracağına bizi izlesinler. Çünkü inanılmaz yerde kullanacağız. Hatta daha önce şurada e, ön, ön tarafta görüyorsunuz, orada bir tane koli kaplamıştım ben. Orada kullandığım dantel hocam aslında elli senelik bir dantel. Orada hani de duruyordu kenarda bir arkadaş onu çöpe atacakmış.
İnanmıyorum.
Ondan sonra o da benim arkadaşıma verdi. O da bana geldi. Yani bir dantel kaç el değiştirdi de geldi. Orada kullandım onu. Şimdi burada da hazır güpürler var. Bunlardan kullanacağım. Ben bununla takım olsun diye yine aynı güpürü kullanacağım. Hemen tersini düzünü seçiyorum.
Küpürü de yapıştıracak mısın?
Bunu da yapıştıracağım. Evet. Şimdi bunu da içten yapıştırmayı tercih ediyorum. Çok hani dışından bu şekilde yapıştırmayacağım da içten yapıştıracağım. O yüzden biraz daha güzel görünsün istiyorum. Şimdi şu şekilde silikonladım. Bunu sokmadan önce de yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Daha kolay olabilir hatta.
Bence öyle yap istersen.
Çıkaralım, öyle yapalım.
Çıkartıp yapıştırırsan daha kolay olacak.
Evet. Şu şekilde, hatta bozmadan bu şekilde yapıp bunu dikerseniz tabii daha güzel olur. Yine söylüyorum. Ben şu anda zamandan tasarruf yapalım diye yapıştırarak gösteriyorum. Bazı böyle sabırsız izleyicilerimiz oluyor. Zaman zaman ki ben de öyleyim. O yüzden böyle çabucak olan bir şey istiyorlar. Tam yapıştırmak onlara göre hocam.
Hayır be, ben de herhalde yapıştırdım. Daha çabuk göreyim yaptığım elime geçsin değil mi?
Evet. <laughs>
İnsan e, heyecanlanıyor.
Evet, aynen öyle. Şu an gördüğünüz gibi fazla uğraşmadık. Pratik bir şekilde organizerimi, e, organizeri yaptık. Güzel bir sonuç da çıkacak şimdi meydana. Çok az kaldı. Şu fazlalığı da şuradan bir keselim. Şöyle bakalım. Şu kenarını da katlayalım. Şu görüntüsünü de yok edelim. Şimdi tekrar içten alıyorum. Yapıştırdım. Bu şekilde. Şu şekilde şurayı da sabitledim mi? Tamamdır. Evet. Şimdi bunu kovamıza geçirelim.
Şu şekilde geçiriyoruz. İsterseniz bunu saplı da yapabilirsiniz. Ben buradaki üç kiloluk bir yoğurt kabıyla çalıştım. Bu dört kiloluktu. İsterseniz saplı yaparsınız. Dediğim gibi yine buradan kesersiniz yoğurt kovasından bir bir buçuk santim kadar sap da ilave edersiniz ama ben zaten saplıyı evde yaptım. Bir tane de sapsız olsun istedim. İşte bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
Çok güzel oldu Rüveyda.
<laughs>
Hani düşünüyorum şimdi, hayal ediyorum. Biraz daha büyüklerini yapsak hani oyuncak falan kutusu olur değil mi?
Tabii oyuncak toparlayıcı, çamaşır sepeti, her şey olur.
Oyuncakları toparlayıcı olur. Ee, çorap koyabilirsin.
Tabii.
Evet.
Evet.
Dolabı kısıtlı. Bize zaten biz hanımlara dolap yetmez.
Hiç
Yetmez.
<laughs>
yetmiyor. <laughs> Dolabı çok seviyoruz ülkece. <laughs> Evet.
Evet. Çok güzel oldu. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Eline sağlık, gönlüne sağlık.
Rica ederim. Sağ olun.
Bunları çünkü hayal etmek, bir araya getirmek de biraz gönül işi.
Tabii. Tabii.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eline gönlüne sağlık Rüveyda'cığım.
Sağ olun.